Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta Clay Soldiers modu yüklemeyi göstereceğim. İlk önce bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ben size bunun linkini YouTube'daysanız alt tarafta açıklama bölümünde, Facebook'taysanız yuka-, yukarı tarafta vermişimdir size. Install moda tıklıyoruz. Evet tıklıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Bekliyoruz bir ilk önce. Birkaç saniye geçtikten sonra bu geliyor. Yani şey, bir daha install mod tıklıyoruz. Bu geliyor. Buna hayır'a tıklıyoruz. Bu yüklenmeye başlıyor. Bunu bekleyelim bir. Ben de bu arada Minecraft'in dosya konumuna gireyim. Şunu alta çekelim bir. Bu yüklendi sayılır ve yüklendi, böyle bir uyarı gelecek. Clay Soldiers mod installed diye. Yani yüklendi. Arkadaşlar, Minecraft'in dosya konumunda modslar vardır. Bunları silerseniz Clay Soldiers mod veya evet on Clay Soldiers mod gider. Bunu yönetici olarak çalıştırayım ben yine. Bu niye devam ediyor yine ya? Hadi açılacaksın ha gayret. Ha bir de arkadaşlar şu geliyor. Bu bunun bu hangi dizindeyse bu onun yüklendiği man bu neredeyse bu da oraya geliyor. Neden geldiğini ben de bilmiyorum. Silseniz bile silseniz bir şey olmaz. Ana niye silinmedi? Heh. Şimdi bunu kapatabilirsiniz. Oyuna girelim. Bu gelecek artık. Pardon. Bu gelecek artık her zaman. Tabi daha hızlı olacak sonraki şeylerde, açışlarınızda. İlk girişiniz olduğu için böyle yavaş doluyor. Hadi. Hasta oldum.
Yüklendiğinin kanıtı olarak bu gelir. Yani buradadır. Burada yazı olur. Modslar bölümü gelir bir de. Böyle. Bir deneyelim. Hadi. Lan düz bir zemin inşa edeceksin sadece. Ne yapıyorsun sen ya? Hadi hadi. Ne yaptı bu ya? Nerede oluyordu bu? Heh. Bakın arkadaşlar, yukarıda şey oldu. Yaratıcılık modundaysanız yukarıda iki şey oldu. Onu fark ettim. Buradan bu şey yapar. Ee, ben bunlardan iki tane alayım. Şundan da alayım. Şunlardan da alayım. Buna siz mesela eşya verelim. Yok, odun verelim, pardon. Bayağı bir olsun ama. Ee, bu niye almadı bu geri zekalı? Lan dur.
Lan alsana ya. Bu almıyor galiba. Arkadaşlar bunlarla hepsini öldürebilirsiniz. Yani ne kadar yaratırsanız yaratın hepsi ölür. İnşallah bu alır. Bak ya. Ben başka bir tane türden alayım ya. Beyaz. Ya niye olmuyor bunda ya? Dur ya, bundan almıyorlardı galiba. Hangisinden? Odun mu alıyorlardı la bunlar? Nereye gitti o? Lan dur ya, senden on kat üstünüm zaten. Heh. Odun alıyor arkadaşlar. Yok, odun değil. Orman ağacı odunu alıyor. Veya da herhangi bir tür odun. Şöyle geriye çekilelim. Böyle kendiliğinden ev kuruyor bunlar. İşte bu burada dura dursun. Ben de bir şimdilik bir yer yapayım. Şurada savaştırayım. Ne oldu, bu mal kendini mi öldürdü? Za iki tane ev yaptı.
Ha bir de arkadaşlar şu atları göstereyim ben size. Of. Dur. At koyalım. Bir de bundan koyalım. Böyle işte gidiyor falan. Uçman gerek bence. Heh, uçtum. İki tane koyalım bundan. Bir de iki tane. Yok, ilk önce ben bir Nilüfer koyayım. Nilüfer, Nilüfer koyunca şey atınca şey yapıyor. Üstüne kıyafet giyiyordu galiba. Alın şunu. Bir tane daha alın. Ha, tamam. Pantolonmuş, pardon. Ondan sonra ne vardı başka? Elmas satıncaydı galiba. Özel güce sahip oluyormuş gibi oluyordu. Ha, kral, pardon, kral oluyordu. Altın parçasıyla ne yapıyordu? Ha, ne fark etti şimdi? Ha, kral oldu. Bir de gövdesine şey, gövde şeyi oldu işte, anladınız siz onu. Başka eline silah oluyordu. O nasıl oluyordu? Şunun oluyordu galiba. Ha, silah oldu bakın arkadaşlar. Ondan sonra cema başka ne vardı? Ee, neyse şimdi savaştıralım biz bunları. Turuncu alalım iki tane. Bakın arkadaşlar şey verdim ya. E, altın çubuk verdim ya, blaze çubuğu. Ondan alınca şey, şu blaze çubuğu, ondan alınca vurduğu kişiler yanıyor. Bakın gördüğünüz gibi yanıyor hepsi.
Ben bunlar için arena falan da yapacağım. Gönderirim belki size. Hmm, ata bindirelim bir de. Sen de bin. Of, çok fazla at oldu. Hmm, başka ne vardı? Heh, şu. Bu da silah. Eline silah al oldu. Silah yani tırpan gibi bir şey işte. Ondan sonra bunlar var. Bu ne? Şunu ben de anlamadım. Bu yemek için galiba. Şunu bilmiyorum. Öğrenmenin tek yolu var. E, almayı düşünüyor musun artık? Neyse, hiçbir işe yaramıyor. Ha, şunları göstereyim bir de. Bunlar daha güçlü biraz daha. File benzer. Lan binme ona ya. Şuna bin, diğerine bin. Ha, aha, daha yükseğe zıplamaya yarıyor. Zaten şunlar uçuyor. Hmm, beyaz alalım bir tane. Gördüğünüz gibi uçtu. Uçmaya çalışıyor. Bence artık uçmalı. Heh, uçuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka neler var? Şunları göstereyim bir de. Bu ne işe yarıyor? O da ata benzer, sadece skin'i değişik yani. Ondan sonra şu daha güçlü olmalarına yarıyor galiba. Hı. Bugün arkadaşlar bugünlük bu, benden bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.